Yazılım mı okumalıyım yoksa Mahmut bölümünü mü? Bak dostum, eğer yazılım mı mı sorusunu soruyorsan okuma o bölümü. Çünkü o bölüm yetenek isteyen, bak ne yeteneği istiyor biliyor musun? Kendi başına öğrenme yeteneği istiyor. O bölüm algoritmayı algılayıp yorumlama yeteneği istiyor ki bu analitik zekanın neredeyse zirvesi. O bölüm sabır istiyor. Bilgisayar başında saatlerce kalma kalman gerekiyor. Yani bu böl o bölümün yanına başka bir bölüm eklemeyen kişiler tercih etsin lütfen. Sonra birçok kişi üniversite yarıda bırakıyor. Öğrenemiyor, yapamıyor, devam ettiremiyor arkadaşlar. Yazılım mühendisliği bir tutkudur. Bir meslek olarak düşünmeyin. Bir sabır aracıdır. Yani yazılım mühendisliği gerçekten anasından yazılım mühendisi olarak doğar. Kusura bakmayın ama bu böyle.